Evet, bugün Tokat Belediye Plevnespor'un antrenmanındayız. Tokat Belediye Plevnespor antrenmanında Atakan Topal'la beraberiz. Tokat Belediye Plevnespor'un genç oyuncusu ve uzun, e, uzun dönemde Belediye Plevnespor formasını giyiyor. Atakan, e, sezon öncesi öncelikle hayırlı olmasını diliyoruz. Düşüncelerini, duygularını alabilir miyiz?
Teşekkür ederiz. Abi sıkı çalışmayla Furkan hocamın eşliğinde başladık. Ee, zor bir sezon bizi bekliyor. Bunun için ee, gayret ediyoruz. Yani Tokat için olsun, kendimiz için olsun, halka bir şey vermek için, kendimiz için, ilerisi için, hedeflerimiz için buradayız.
Evet.
Ee, sıkı bir tempoyla çalışıyoruz. Ligin en genç takımıyız. Bunun için mücadele vereceğiz. Yeni sezonda herkese başarılar diliyorum.
Peki yeni sezon tekrar hayırlı olsun derken bir genç kadroyla yola devam edeceksiniz.
Evet.
Bunun sıkıntısı olacak ama sen uzun dönemdir Belediye Plevnespor formasını giyiyorsun. Daha önce de gençlerle beraber, sen de gençsin, gençlerle beraber mücadele verdin, başarılı oldunuz.
Evet. Evet.
Aynı şeyi tekrar inşallah yaşamak nasip olur, başarı. Dersen ne dersin?
Şimdi şöyle, başarı için e, sıkı ve çok çalışmak gerekiyor.
Evet.
E, çalıştıkça ben bir şeyleri başaracağımıza inanıyorum ki bu salonda biz kimseyi rahat göndermedik.
Evet.
Bütün takımlar olsun, Galatasaray'ından Fenerbahçe'sine buraya gelirken biz en geç kadroda olsak, e, en iyi kadroda olsak, en kötü kadroda olsak buraya gelirken bir acaba mı tereddütüyle geldik ki biz e, geçen sene de Fenerbahçe'ye deplasmanda Galatasaray'a iki sıfırdan bizim evde mücadelelerini gösterdik. Geçen sene de düşük bütçeli bir takımdık. Ben geçen sene e, Kaan'dan sonra en küçüktüm. Şimdi benim altımda dört tane beş tane küçük var. Ha, bu bizim için bir şey değiştirmiyor. Hani genciz. Biz daha çok antrenman aldığımız için sıkı çalışıp buradan kimseyi rahat göndermeye niyetimiz yok Mehmet amca açıkçası.
Peki, e, son olarak taraftarlarımıza neler söylersin?
Ya biz bu sene zor olduğu için en önemli şey bizim taraftarımız zaten. Voleybol camiasında da Tokat taraftarı çok bilindiği için bizim en büyük isteğimiz halkın bizim yanımızda destek olup tribünlerde yerleri doldurması.
Her zamanki gibi sizi yalnız bırakmamasını istiyorsunuz.
Evet. Evet. Tribünü biz arkamıza aldığımızda e, çok iyi işler başardığımızı biz Tokat halkına da gösterdik. Gösteriyoruz da. Ki bu sene de arkamızda durursa çok iyi işler yapacağız. Lige damga vuracağız.
İnşallah e, bizler de tekrar hayırlı olsun diyoruz. Başarının devamını diliyoruz. Sağ olun.